Bütün hesaplarımız, hayatımız 15 yıl araştırıldı. Hala da millet araştırıyor. Çıksın desinler ki Nihat şunu dedi, bunu dedi, şunu yaptı. Böyle bir şey de yok hayatımda. 90'lı yıllarda da dik durmuşum. Tansu dönemlerine karşı, Demirel'lere karşı, o susurluklara karşı, hepsine karşı da yazılarım ortadadır. Ben zifin çiçekleriyle büyüdüm. Karadeniz'in dağlarındadır. Burada komar deriz, avuç çiçekleri deriz. Bu avuç çiçek ve komardan deli bal yapılır. O deli bal da kimse yiyemez. O anzer balının bir kısmı da deli baldır. Mor olur o ormanda, baharda açar. O tarlaya gittiğin zaman da farkında olmadan onun polenleri seni sarhoş eder. Çocukluğum arabalarda gidiyorum. Arabada işte köylere gidip geliyoruz. Babamla 7-8 yaşındayım. Ta Ermeniler tabii Rumlar, Ermeniler Marsilya'dan kaçmış gitmişler. Rumlar da Yunanistan'dan toprağını görmeye geliyorlar, dağları falan. İşte o dağlarda babam Rumca da biliyor, Ermenice de biliyor falan. Onlarla konuşur. Hatta yakında çıkar şu köylü bu köylü falan diye bazen de götürür getirirdi. Ya baba dedim, bunlar niye buraya bu kadar geliyorlar? Dedi ki bunlar zifin çiçeğine geliyor dedi. Zifin çeker dedi bunlar dedi. Ama dedi bunlardan sonraki kuşak gelmez dedi. Çünkü bunlar burada doğdu, bu tarlalarda büyüdü. O zifin dedi uyuşturucu etkisi gibi. Bu çiçekleri alan da bir daha mecburen gidecek. Yani o toprağa geri dönecek şansı yok. İsterse Amerika'ya yerleşsin. Geri dönecek. O zifin çağırır onu. O zifin çiçeklerinin şeysi çağırır. O kaşığından da yani o delibaldan da çok tembihliyizdir. Çocukken böyle minnacık tadımlık yerdik. Öyle bir kaşık yiyemezdik. O balı yediğin takdirde babam der, babam da çünkü iyi bir horoncuydu. Çok iyi horoncuydu. Bıçağı havaya atar, ağzıyla tutardı. Öyle namı vardır. Babam derdi ki onun bir kaşığını ye dedi, sabaha kadar horon tepmek zorundasın. O zifinden yapılır o bal. Avuç çiçeğiyle yapılır. Komor balıyla yapılır. O orman gülü dediğimiz mordur onlar. Zifin sarıdır. O deli balı yemiş insanlar susturamazsınız. Biz artık ölene kadar horon tepeceğiz. Ölene kadar Cumhuriyeti savunacağız. Hiçbir güç beni susturamaz. Ne linciniz, ne iftiralarınız, ne şeyleriniz. Yetsin be. CHP'nin politikalarını desteklemiyoruz diye, PKK'nın ve FETÖ'nün yapılanmasının yanına geçmiyoruz diye bize söylemediğinizi bırakmadınız be. Çay içtik be. Yan yana arkadaşlığımız var be. Bir de kimsiniz? Demek ki benim de yazılarımı, heyecanımı bilmiyorsunuz, öfkemi bilmiyorsunuz, beni de tanımıyorsunuz. Gidin daha düşük adamlarla, başka tür kendi düşünüz adamlarla, böyle yüksek kaldırımlara girmiş çıkmış adamlarla gidin iş yapın.